Kore'de çok popüler olan bu cam yanak efektini veren Peripera Şurup Tok Cheek allıkları deneyeceğiz. Bugün bütün renklerini swatchlayacağız. En öne çıkan renklerini de yanakta deneyeceğiz. Şöyle çok güzel ambalajlamaları var. Kapağı açtıktan sonra içinden çıkan tıpayı atmamanız gerekiyor. Bunu saklayıp bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Arkasından basarak ürünü tam ideal bir damla şeklinde çıkarıyorsunuz. İlk rengimiz 01 Light Peach rengi. Yumuşak bir şeftali rengi. 02 Milky Lavender rengi. Bu sütlü bir lila rengi. Yumuşak lilalardan hoşlananlar için çok ideal bir renk. Ben ürünü parmağımın ucuna alıp bu şekilde elimle uygulamayı seviyorum. Rengi çok rahat kontrol edebiliyorum ve ciltle çok güzel hızlıca iç içe geçiyor. Şahane bir yansıması var. Hiç yağlı görünmeden cam gibi parlıyor. Katmanlanabilen bir ürün. Dilerseniz biraz daha alıp yanağın ortasına uygulayarak çok güzel geçişli bir görünüm yakalayabilirsiniz. 03 Friendship Mauve rengi, 04 Sunshine Fig benim şahsi favorim. 05 Cool Apple ise serideki en canlı renklerden, o yüzden bunu da bir yanağımda görmek istiyorum. Bej allık arayanların bayılacağı bir renk 06 Nutty Milk Tea. 07 Fluffy Pink yumuşak bir pembe arayışında olanlar için çok ideal bir renk. Ve son olarak 08 Grapefruit rengi şeftali ile pembe arasında kalan renklerden hoşlananlar için şahane bir renk. Peripera Şurup Tok Cheek allıkları ve diğer Peripera ürünlerini M Club üzerinden satın alabilirsiniz. Sizin favori renginiz hangisi oldu çok merak ediyorum. Aşağı yorumlara bekliyorum.